Sabır deyince aklımıza üç şey gelecek. Bir, Rabbim çeşitli vesilelerle bu dünyada bizi imtihan edecektir. Kur'an-ı Kerim'inde öyle söz verdiğine göre bizi imtihan edecektir çeşitli vesilelerle. Başımıza bir musibet geldiğinde, bir kötülük geldiğinde, bir yakınımızı kaybettiğimizde ya da malımızı, mülkümüzü kaybettiğimizde, yandı, yıkıldı, yok oldu vesaire, deprem, yangın, sel ya da gelirimizi kaybettiğimizde, bir hastalığa yakalandığımızda vesaire bize düşen şey sabretmektir. Bir, musibetlere karşı sabırdır. İki, ikinci sabır Allah-u Teala'nın bize verdiği nimetlere karşı sabırdır. Çünkü Rabbim sadece musibetle değil, nimetlerle de imtihan eder kullarını. Bakınız Abdurrahman ibni Avf radıyallahu anh çok çarpıcı bir söz söylemiş. Ben de sizinle paylaşayım. Resulullah aleyhissalatü vesselam ile birlikteyken diyor Abdurrahman bin Avf, ashab-ı kiramdan kendisi, zorluklarla, sıkıntılarla imtihan edildik, kazandık diyor. Zorluklarla, sıkıntılarla imtihan edildik, kazandık. Efendimiz vefat ettikten sonra diyor, Efendimiz vefat ettikten sonra bollukla imtihan edildik, kaybettik. Bakın çok enteresan. Efendimizin vefatından sonra yaşamış o İslam'ın yükselişini, e, fetihlerle İslam devletinin büyümesini görmüş, şahit olmuş ve Müslümanların zenginleştiği çağda yaşamış olan hem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında hem de Müslümanların zenginleştiği çağda yaşamış olan bir sahabi diyor ki Resulullah'la beraber zorluklarla, sıkıntılarla imtihan edildik, onu kazandık. Fakat onun vefatından sonra bolluklarla imtihan edildik, onu kaybettik diyor. Dikkat edelim. Günümüzde acaba biz ne ile imtihan ediliyoruz, ne ile imtihan olunuyoruz? Ona bir dikkat edelim, payımıza düşeni alalım. Yani çok da öyle zorlukla, sıkıntıyla imtihan edilmedik biz. Şu virüs geldi, biraz gerdi bizi işte. Değil mi? Rabbi Zülcelal'im gözün görmediği kadar küçük bir virüsü bizim başımıza bekçi gibi dikti. Kolumuzu kıpırdatamaz hale geldik. Ondan izinsiz adeta. Evet, musibetlere karşı sabır, nimetlere karşı sabır değil mi? Nimeti bulduk, bolluğu bulduk, azmayacağız. Bolluğu bulduğumuz zaman, nimeti bulduğumuz zaman o nimetin şükrünü eda edeceğiz. Azıp da yoldan çıkmayacağız. Çünkü o şekilde yoldan çıkmak, zorluklar, sıkıntılar karşısında yoldan çıkmaktan daha kolay insanlara. Sahabenin de dediği gibi. Bir sabır daha var. Üç yönlü. Üçüncü yönde şu. Allah'a kulluk noktasında, ibadetler noktasında sabır. Allah'a kul olmak dahi başlı başına sabrı gerektiren bir iş. Yani düşünün, Müslüman olmak, Müslüman isek imanımıza sahip çıkmamız lazım. İmanımıza sahip çıkmak için ibadetlere sarılmamız lazım. İbadetler günde beş vakit namazla başlıyor. Kur'an-ı Kerim'de Rabbim de öyle buyurmuş ya. وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ. Sabır ve namazla yardım isteyin. Yani sabırla namaz birbirinden ayrılmaz. Sabreden namazını kılabiliyor. Ona sabredemeyen ne yapıyor? Kaybediyor. Namazımıza sımsıkı sarılmak sabırla mümkün. Oruç zaten bizzat sabrın ta kendisi gibi Efendimizin ifadesiyle. Oruç sabırdır buyurmuş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Evet, vermek o da çok kolay gelmiyor insanlara. O da sabır ile. Allah yolunda infak etmek, harcamak sabır ile oluyor. Demek ki ibadetleri yerine getirmek konusunda da sabretmemiz gerekiyor. Sabrın bir yönü daha var. O da nedir? Allah-u Teala'nın bir takım haram kıldıkları var, yasakladıkları var. Onları işlememek için o haramlara karşı, o günahlara karşı da sabretmek, dirayet göstermek gerekiyor. Sabrın bu yönü de çok önemli. Demek ki nimete, musibete, ibadete ve, ve dahi en son günah ve haramlara karşı onları işlememek üzere sabretmek gerekiyor. Kısacası şunu diyebiliyoruz. Müminin hayatı baştan sona sabırla örülüyor. Sabırla örülmesi gerekiyor.